Merhabalar Koç burcu arkadaşlarım. Mart iki bin on yedi tarot yorumunuza hoş geldiniz. Evet, tüm beni başından beri takip eden abone arkadaşlarıma, takipçilerime ve yeni abone olmakta olan arkadaşlara sonsuz sevgiler ve teşekkürlerimi sunuyorum. Ee, hepinizi çok seviyorum, çok teşekkür ederim. Ee, ve hoş geldiniz diyorum Mart iki bin on yedi Koç burcu tarot yorumuna. Arkadaşlar bu sefer sizler için e, dört kart seçtim. Evet, yani belki hani birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü haftalar olarak da değerlendirilebilir. Ama tabii e, enerjiler e, farklı kişilere göre farklı şekilde seyredecektir. E, ve kullandığım tarot destesi arkadaşlar bu sefer ve bildiğiniz bir tarot destesi. Daha önceki videolarımda da kullanmıştım. Orijinal Rider Waite Tarot destesi. Evet, orijinal Rider Waite Tarot destesini kullandım. Koç burcu arkadaşlarıma niyet ederek dört kart seçtim ve bu sefer kapalı olarak e, hazırladım. E, sizlerin gözü önünde açacağım birazdan. Arkadaşlar bunların genel bir okuma olduğunu defalarca her videomda e, bu kanalı açtığımdan beri üstüne üstüne e, vurguladığım halde bazı arkadaşlar maalesef bunu görmek istemiyorlar. Çok şey bekliyorlar üç karttan ya da dört karttan. Genel bir ışık tutmak adına ben sizlere bu kanala e, yorum yapıyorum. E, vaktimi veriyorum, emeğimi veriyorum. E, takdir edersiniz ki evet, daha özel, daha detaylı yorum almak isteyen arkadaşlar olursa yine onlara özel bir vakit, özel bir emek, özel bir enerji sarf edileceği için e, tabii ki e, benimle kontak kurabilirler. E-mail'ımı videonun sonuna koyacağım. Artı aşağıda daha fazla göster butonuna tıklarsanız orada da bazı bilgiler ve artı e-mail'imi bulacaksınız.
Ee, sadece tabii Koç burcu için söylemiyorum. Her burca bunu söyleyeceğim. Artık ben bunların genel bir okuma olduğunu e, vurgulamayacağım bundan sonra. E, artık bilmeniz lazım. Beni bir süredir takip eden arkadaşlarım. Evet. Veya yeni gelen arkadaşlar varsa önceki videolarımı da şöyle bir gözden geçirmelerini tavsiye ederim. Beni biraz daha tanımak adına. Peki arkadaşlarım, sevgili koçlar, bakıyoruz. Ee, sizin için ne gibi enerjiler dönmüş, dönüyor e, Mart ayında. Evet, birinci kartımız Kılıç Kralı. İkinci kartımız Kılıç Ası. Üçüncü kartımız Değnek Kraliçesi, çok güzel. Ve son kartımız, uhu, çok güzel, Kupa Üçlüsü. Vay, bir bayram sevinci yaşıyorsunuz adeta, ha? Pekala Koç burcu arkadaşlarım. Şöyle kartlara baktığımızda bu ay koçların daha çok duyguları e, biraz e, ikinci plana atıp mantıklarının ön plana çıkacağını söyleyebiliriz. Özellikle üst üste gelmiş olan şu kılıç kartlarından. Evet, daha sonra kendi özelliklerine de, değil mi, Ee, hitap edercesine ne çıkmış? Değneklerin kraliçesi çıkmış. Yani Koç, Yay ve Aslan burcunu da temsil eden bir saray kartı çıkmış. Evet, belki ayın ortalarına doğru biraz daha ateşlenecekleri ve aktivasyona geçecekleri, eyleme geçecekleri, güzel işler başaracakları dönemler yaşayabilirler ve bunun sonucunda da bir şeyi kutlayacak olabilirler. İlk karta baktığımızda sevgili Koç burcu arkadaşlarım, ya hayatınıza girebilecek hava grubundan bir kişi söz konusu olabilir. Belki bu kişi sizin hayatınızdaki kişi de olabilir. Yani bu bir sevgili de olabilir, yakın çevre veya aile çevresinden biri de olabilir. Tabii ki arkadaş, eş, dost olabilir. E, hatta sizi de sembolize ediyor olabilir. Buradaki kılıç kralı. Evet, cinsiyet önemli değildir diyoruz, değil mi? Saray kartlarında önemli olan onun özelliğidir. Nasıl bir özelliktir bu? Evet, kılıç kralı eline kılıcını almış, mesafesini koyabilen disiplinli bir kraldır. Bir tüccar zihniyetine sahiptir. Dolayısıyla iş hayatında bazı koç arkadaşlarım iyi bir tüccar zihniyetiyle işlerini etkin olarak ele alabilecekleri ve iş dünyasında kendilerini açık ve cazibeli ve etkin bir biçimde yerine getirebilecekleri bir Mart ayı var gibi, özellikle Mart'ın ilk başlarında. Evet, veya hava grubundan bir kişiyle e, bir sorunu çözümleme, evet, bir e, Gerek ilişkilerde gerek iş hayatında bir kişiyle, belki bu bir destekçi de olabilir. Evet, bu kişiyle bir açık konuşma yapılacak veya bir sorunun çözümü söz konusu olacak olabilir. Bu ikizler, kova ya da terazi burcundan bir şahsiyet de olabilir. Belki yükseleninizde de olabilir bu. Evet, ya da Koç burcunun takınacağı tavır olabilir. Kılıç kralı tavrı. Evet, yani olayları etkin bir şekilde ele alabileceğiniz ve beceriyle, akıllı bir şekilde e, arkadaşlarınızla, iş ortaklarınızla veya müşterilerinizle, hatta şöyle diyebilirim, espri, esprili, cazibeli kişiliğinizle ortamları etkileyebileceğinizi söyleyebilirim arkadaşlar. Kılıç Kralı üçkağıtçıları, dolandırıcıları bile e, hemen e, on metre öteden tanıyabilen, e, kişilik sahibi, oturmuş, ununu elemiş, eleğini asmış, nerede durduğunu bilen, şahsiyetli artı mesafeli bir kişiliktir. Evet, iş bitiricidir. Kılıçların keskinliği, yani aklının keskinliğiyle bir takım durumları şak diye çözümleyebilen bir şahsiyettir. Dolayısıyla ya sizin hayatınızdaki bir kişi olabilir bu, dediğim gibi, veya sizin tavrınız, göstereceğiniz tavır olabilir iş ortamlarında veya aşk hayatında. Aşk hayatı açısından düşünürsek de evet, biraz daha belki mesafe koyarak ve sağlıksız giden bir ilişki varsa ilişkinin sağlıklı gitmesi adına ve o sağlıksız davranışları iyileştirmek adına bir mesafe konulacağını söyleyebilirim ilişkilerde. Bu anlamda sağlıklı bir anlamı vardır tabii Kılıç Kralı'nın arkadaşlar. Hatta onu takip eden Kılıç Ası'na geldiğimizde gerçekten bu Kılıç Kralı'nın tavrıyla beraber net bir karar aşamasına geleceğinizi gösteriyor Kılıç Ası sevgili koç arkadaşlarım. Artık daha mantığınız, sağduyunuz, e, aklınız ön planda olarak durumları çözümleyeceğiniz, <clears throat> belki önceden daha önceki dönemde çözümleyemediğiniz bazı bağımlılıklarınız, eski alışkanlıklarınız veya sizi tutsak eden bir takım duygular, düşünce duygu kalıpları var idiyse bunları artık net bir çözüme kavuşturma yoluna gideceğinizi söyleyebilirim buradan. Kılıcın keskinliğiyle bunda da başarılı olabileceğinizi, bakın kılıç taçlandırılmış. Evet, bunda da başarılı olabileceğinizi söyleyebilirim. Çok güzel. Evet, kılıç ası gerçekten kurtarıcı yönüyle kendini gösterir. Çünkü kılıçlar aynı zamanda, pardon yani as kartları özellikle nedir? Şans kartlarıdır arkadaşlar. Tutarlılığı gösterir, kararlılığı gösterir. Evet, aydınlatıcı, kurtarıcı bir enerjisi vardır kılıç asının. Artık hangi hayatınızın hangi alanında bir şeylerin kurtarılması veya açıklığa kavuşması gerekiyorsa bunun üzerine gideceğinizi gösteriyor. Hem Kılıç Kralı'nın tavrıyla hem de Kılıç Ası'nın, değil mi, bize verdiği o karar enerjisiyle. Evet, belki iş yerinizde taze bir rüzgar da esecek olabilir tabii ki e, sizin bu tavırlarınızla.
Kimileriniz e, dönüm noktasına gelmiş olabilir iş hayatında, kimileriniz e, bir görüşmeyle e, kötü oluşabilecek bir havayı dağıtabilirler. E, bu mantıklı ve e, akıllı, sağduyulu tavırlarıyla. Kimileriniz ise belki de e, bir süredir düşündükleri bir e, karar düşündük, üzerinde düşündükleri bir meseleyi e, artık sonuca vardırıp e, belki şu anki meslek alanlarını terk edecek de olabilirler. Evet, yani artık e, önceden belki aşılamaz gibi gördüğünüz engelleri artık küçük böyle parçalara ayırarak, analizini yaparak bir çözüme kavuşturacağınızı gösteriyor Koç burcu arkadaşlarım. Bir takım bağımlılıklar çözülüyor. Evet, yapacağınız analizle, sentezle artık bir durum veya bir takım durumlar, e, iş hayatı da dahil buna, aşk hayatı da çözüme kavuşturulacak gibi görüşüyor, ö, ö, görünüyor öyle ya da böyle. Evet, tabii ki kılıç kartları şöyle uyarılar da yapar bize. Yani hani yıkıcı mı olacaksınız yoksa çözümcü mü olacaksınız? Artık bu size bağlı. İlişkilerinizde de mesela kurtarıcı açık bir konuşmayı temsil edebiliyor. Kılıç kartı, yani bir problem varsa bazı koçların e, ilişkilerinde bunu açık açık masaya yatırarak e, akıllı bir biçimde, pratik bir biçimde e, netliğe kavuşturabilirler. Ama bazı koçlar eğer çok soğuk ve e, donuk davranırlarsa, e, duygularını tamamen arkaya atarak e, soğuk bir tutum gösterirlerse bu ilişkilerinde ayrılığa da yol açabilir diyebilirim arkadaşlar. Evet, takibinde Kılıç Kraliçesi'ne baktığımızda sevgili koçlar görüyoruz ki çok daha ateşli, daha sizi motive edebilecek e, ve gururunuzu, coşkunuzu ortaya çıkarabilecek e, sıcak bir dönem, hatta macera dolu bir dönem de sizi bekliyor gibi. Belki de işte vereceğiniz bir takım kararlarla böyle bir dönemi kendinize açabilirsiniz sevgili Koç burcu arkadaşlarım. Değnek Kraliçesi nasıl bir özelliktedir? Dedik değil mi? Yay, aslan, koç burçlarını da sembolize eder. Sizi sembolize ettiği aşikar, koç ya da erkek ya da kadın olun fark etmez. Evet, yani kimileriniz daha bağımsız bir çalışma arzusuyla dolu olabilir. Ee, ve e, kendinize duyduğunuz güven ve güçle, e, o zapt edilmezlik duygusuyla belki bir takım bağları koparıp işte bu kılıçasındaki gibi arkadaşlar daha tutkulu bir şekilde yeni iş alanlarına atılacak olabilirsiniz sevgili bazı koçlar. Evet, kimi koçlar ise kendi e, uzun süredir zaten e, gö- yani mevzu bahis olan görevlerinde E, bir olgunlaşma ve gelişme sürecine girebilirler. E, işlerine daha dört elle sarılarak e, kendilerini etkin bir şekilde, cazibeli bir şekilde ortaya da koyabilirler tabii ki. Evet, bir cesaret, bir yaşama sevinci, bir haz, tutku görüyoruz biz bu kartta. Bu kartın yaydığı sıcaklıkla Değnek Kraliçesi. Evet, artık e, bazı koçlar kendi hayatlarını faal olarak geliştirme isteği içinde olacaklar adeta. Evet. E, kendinizi bazen olayların akışına kaptırabilirsiniz. Aman e, dikkatli olun, abartmayın derim. Koç burcu arkadaşlarım, sizler de ateşli bir burçsunuz çünkü. Okey, evet. E, mesela kişisel ilişkilerimizde de e, ateşli tavrımız yine ön plana çıkıyor sevgili koç arkadaşlarım. Artı hani sadece tek bir kişiye bağlanmayıp belki de birçok e, insan e, insanları tanıyabileceğiniz ortamlara, sosyal ortamlara akabileceğinizi de söyleyebilirim. Hani böyle yeni yeni insan ilişkileri içine girebileceğinizi, belki yeni bir takım ilişkiler kurabilir bazı koçlar Mart ayında. Evet, artık e, daha güçlü hissediyorsunuz kendinizi, daha e, yaşam dolu hissetmeye başlıyorsunuz. Belki de işte değil mi, baharın gelişiyle beraber e, sizin e, o yaş günü dönemlerinizde, evet, artık bir mevsim bitiyor, e, daha sıcak bir mevsim başlıyor sizler için de, öyle görüyorum buradan Koç burcu arkadaşlarım. Bazı koç arkadaşlarım kendi ilişkilerinde artık daha kendilerini daha güçlü hissederek, eğer bugüne kadar daha ikinci planda ya da ezik durumda kalmışlarsa, kendilerinden daha ileri ya da üstün seviyede hissetmişlerse kendi eşlerini, artık biraz eşit şartlar talep edip efendim daha atak olabilecekleri, daha aktif olabileceklerini söyleyebilirim ilişkilerinde. Peki ondan sonraki dönem neyi gösteriyor? Çok güzel bir şey gösteriyor. Kupa üçlüsü. Bir şeye şükranla kavuşuyorsunuz Koç burcu arkadaşlarım inşallah. Evet, yine bazı koçlar demek durumundayım. Ee, evet arkadaşlar, yükseleninizle ilgili videolara da bakabilirsiniz. Tabii ki sentezlemek için yorumları. Evet, kupa üçlüsü bir bayram sevincini temsil ediyor. Bazı koçlar için bakın üç tane kız var burada. Belki de Nedime gibi kupalar kalkmış. Belki hakikaten resimde görüldüğü gibi üç tane kanki arkadaş olarak sizler bir şeyi kutlayacak olabilirsiniz. Belki bu değnek kraliçesi döneminde e, e, döktüğünüz eylemler, ortaya koyduğunuz aktivitelerle bağlantılı bir şey de olabilir e, sevgili koçlar. Evet, bazı koç arkadaşlarım iş hayatlarında da bir e, mesela bir çıtayı atlayıp başarıyla sonuçlandırabilirler. Bir proje başarıyla sonuçlanabilir. E, belki de bir <clears throat> e, kimileri için de bir sınav başarısı söz konusu olabilir. Kimileri için nişan evlilik e, söz konusu olabilir. Kimileri için diyorum, dikkat. Evet, herkes için değil. E, kupalar duygu kartları olduğu için duygularımızın tatmin olacağı ve adeta şükür duyguları içinde olacağımız ve e, uzun süredir belki de istediğiniz bir şeye kavuşmanın verdiği sevinçle bir parti, bir kutlama havası, bir bayram sevinci yaşanacağını gösteriyor kupa üçlüsü arkadaşlar. Bu bir ekip çalışması da olabilir. Belki ekip halinde bir süredir bir takım projeler söz konusu olmuşsa, işte siz bir mantık ve gözden geçirme ve çözümleme döneminden sonra eğer, değil mi? Hani bu projeleri e, aktive etmiş, e, bunun üzerinde çalışmış, gelişimle dolu bir dönemden sonra bunun artık başarısının tadını alabileceğinizi söyleyebilirim iş yaşamında da bazı koç arkadaşlarım. Evet, sevgili koçlar, eğer ilişkilerinizde e, bir takım sorun yaşamış önceden koçlar varsa giderek daha iyiye, daha pozitife doğru bir dönem görüyoruz. E, şu an e, bir ama çözümleme sürecinin olduğu da aşikar bakın. Evet, bir donuk ya da soğuk dönemden sonra, bir çözümleme döneminden sonra bir şeyler hareketlenmeye başlıyor gibi bazı koçlar için ve sonuçta duyguların tatmini ve bir bayram sevinci yaşanıyor. Evet, ilişkilerde de e, mutlu bir ilişkiye kavuştuğumuzu gösterebiliyor bu sevgili koç arkadaşlarım. E, kimileri için e, bir bebek sayesinde bir kutlama bile olabilir bazı koç anneler için diyelim. Evet, sonuç itibariyle Mart ayı sizin için hem mantığın, sağduyunun ön planda olacağı, artı gelişmenizi gerektirecek bir takım e, eylemler ve bunun sonucunda yaşayacağınız bir kutlama ya da başarı ve bir sevinç dönemi söz konusu olarak görüyorum sevgili Koç burcu arkadaşlarım. Ne güzel. Evet, toplarsak üç, bir daha dört yapar. dört de hükümdar kartına götürür bizi. Yani yapısallık, düzen, disiplini gösterir. Artık koç arkadaşlarımın düzen kurma isteği ön plana çıkacak olabilir Mart ayında. Yani artık hayatlarında bir şeyleri, taşları yerine oturtma isteği ve sorumluluklarına, sorumluluklarına eğilip e, daha disiplinli, daha sorumlu davranarak iş hayatında da e, mesela e, bir e, daha otorite duygusuyla bir yapısallık dönemine gireceklerini söyleyebilirim. İlişkilerinde de e, ilişkilerini sağlama almak için e, bir e, gerekirse araya mesafe koymak, e, gerekirse de ilişkinin sağlamlığını kanıtlaması için bir dönem geçirecek de olabilirler. Evet, hükümdar ya da imparator kartı, yani şu kartların sayılarının toplamı, saray kartları sayılmıyor. üç bir daha dört dedik. Evet, hükümdar kartı yapısallık ve sorumluluğu ve disiplini gösterir. Baba figürünü gösterir. Evet ve e, artık kendi hayatlarını etkin olarak kaderlerini eline alıp bir şeyler oluşturma dönemine giriyor Koç burcu arkadaşlarım. Bu kartlardan aldığım izlenimden. Çok teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Evet, özel istek isteyenler dediğim gibi e-mailim yoluyla benimle bağlantı kurabilirler. Haydi bakalım Koç arkadaşlarım. Kendinize iyi bakın. Mart ayı sizin için bol enerjiyle dolu geçsin diyorum. Steph's Tarotland'da kalmaya devam edin. Hoşça kalın. Bay bay.